Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizde Nebe suresinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. 17. ayette kalmıştık. 17'den 21'e kadar geleceğiz bugün. İnşallah güzel, anlaşılır, akılda kalan bir ders olur. Kelimelerimizi, kodlarımızı vermiştik. Dersimize başlayalım inşallah. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamla. Evet, başlıyoruz. 17. ayetimiz İnne diye başlıyor. İnne muhakkak demek. Muhakkak. Bunu şu şekilde kodlamıştık. Annem muhakkak iğne olur. İğneye benzetmiştik. Yevm, yevmiyeden aklımıza gelecekti. Yevmiye günlük verilir. O yüzden günü buradan hatırlayacağız. Yevmel fasli. Fasli de hüküm günü demek. Evet, ne demiştik? Hüküm günü ile ilgili kesin hüküm verdi, bu faslı bitirdi demiştik. Fasli'yi bu şekilde kodlamıştık. İkisini birleştirdiğimizde kesin hüküm günü, yani kıyamet günü. Kıyamet gününü kastediyor. Kıyamet günü demek oluyor. Kâne olmak demek. Konu olmaktan aklımıza gelecekti. Migata, buraya bakın Y'yi Y uzatmasıyla vav geldiğini düşünseniz burada vakit çıkıyor. Vakit demek migata ama belirlenmiş bir vakit demek. Belirlenmiş vakit. Evet, buradan geriye alırsak muhakkak kıyamet günü belirlenmiş bir vakittir. Belirlenmiş bir vakitte olur. Evet, belirlenmiş bir vakittir. Vakitte olur. Diğer bir ayetimize geçiyoruz. Yine yevmle başlıyor. Yevmi az önce söylemiştik. Gün demek. Yünfehu. Bunu bakın nefehayı nefese benzetmiştik. Bir nefeste üfledi demiştik. Üflemek demek. Burası da fi de fincanın içinde deda anlamı var. Deda. Sur sur. Fetetü. Bunu ne demiştik? Tek tük gelirsiniz. Zaten vav'nun da var, çoğullaştırıyor. Gelmek fiilini. Gelirsiniz. Gelirsiniz. Efvaca.
Bunu İzdaca'da da geçiyordu. Bölük bölük demek. Ev ve camiye bölük bölük insan geliyor diye hatırlayacaktık. Evet. Buradan geriye aldığımızda sura üfürüldüğü gün bölük bölük gelirsiniz. Ve fütühati. Fütüha, fetaha. Ne demiştik? Fatih İstanbul'un kapılarını açtı. Açmak demek. Sema, sema, gök demek. Fekanet. Bu da kâne var gene, olmak demek. Ebvaba. Ne demiştik buraya da? Ebe ve ben kapı kapı dolaştık demiştik. Kapı kapı. Evet, buradan geri alırsak gök açılır, kapı kapı olur. Ve süyirat. Ne demiştik? Süyiratı seyrederek yürüdüm demiştik. Yürümek demek. Cebele, Cebele Nur Dağı'ndan aklımıza gelecekti. Dağ demek. Fekanet yine olmak demek. Serava, serap zaten Türkçedeki kullandığımız. Evet, dağlar yürütülür, serap olur. Serap olarak dağlar yürütülür de diyebiliriz. İnne muhakkak, yine muhakkak, başında da söylemiştik, muhakkak annem iğne olurdan aklımıza getireceğiz. İnne cehenneme, cehennem demek zaten. Kânet yine olmak demek. Mirsada. Ne demiştik? Mırmır seda, mırmır seda gözetleme yerine geldi. Gözetleme yeri demek. Evet. Muhakkak cehennem gözetleme yeri olur. Evet, buradan geriye şuradan alalım. Baştan alırsak. Kıyamet günü belirlenmiş bir vakittir. Vakit olur. Sura üfürüldüğü gün bölük bölük gelirsiniz. Gök açılır, kapı kapı olur. Dağlar yürür, serap olur. Muhakkak cehennem gözetleme yeri olur. Evet. Bu kadar bugünkü dersimiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum.